Arkadaşlar, siz bunu tanımıyorsunuz değil mi? Hani arkadaşımın böyle Among Us videolar çektiğimiz bu var ya, bunun kuzeni değil mi?
Evet.
Çok kavga ediyorlar değil mi? Çok dövüş açıyorsunuz.
Mesela şöyle.
Ay şunun bisikleti. Bisikleti.
Evet, Mert'in de şurada zaten. Dört.
Mert'in.
Ezerim bak. Benim bisikleti göster de bari.
Sen bisiklet görüyorlar ya oğlum.
Benim bisikletim bu arkadaşlar.
Abi sadece sadece iki abonemiz var. Daha hiçbir şey olmadılar. Tam bir manyak. Gelin ya, açık yerde.
Arkadaşlar bakın. Gel.
Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay. Hadi kapat.
Ha bak, açıldı böyle. Kapatmadık.
Mustafa.
Heh. Video çekiyoruz.
Hadi.
Kameraya yumruk atak.
Bak, yumruk atma.
Kafa.
Ne?
Kafa mı? Getir getir.
Harbi kafa atıyor lan.
Atarım tabii.
Ahmet'in yüzü görmemiştiniz. Bak.
Çakarım.
Abi 1 milyon abone de Mert'in yüzünü gösterecektim ama ağzını kırayım. 1 milyon abone. Manyak ya.
Arkadaşlar lütfen abone olun. Arkadaşlar, arkadaşı göstereyim bak.
Kukuli, kukuli bu kukuli.
Arkadaşlar.
Lan bırak. Bak bırak.
Biraz da bekle kameramı.
Arkadaşım eşek.
Arkadaşım, arkadaşım, arkadaşım.
Evet arkadaşlar, burada videoyu kapatıyoruz. Aşağıdan like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Tamam, son bir hareket.
Hadi görüşürüz.